Abi ertesi gün bacağına hani böyle bacağına kramp girer ya Çetin.
Bir numaralı kankim abone oldu.
O kramp benim midemin burasına girmeye başladı. Alevi Genç geçmiş olsun abim. Teşekkür ederim canım kardeşim. İlyas Kaya özledik abim. Ben de sizleri çok özledim. Hasret gidereceğiz birazdan. Buraya girmeye başladı. Yahu amına koyayım, ne sağa dönebiliyorum ne sola dönebiliyorum ne ayağa kalkabiliyorum. Sırt üstü uyumaya çalıştım, böyle yaslandım. Oturuyorum bildiğin. Ayakta uyumaya çalıştım. Hayır dedik olmadı. Yengeniz de Liv Hospital'a gidiyor hamile ya. Dedik hadi gidelim oraya. Gittik oraya. Ya doktor bile Suriyeli amına koyayım. Şimdi konuşacağım. Zaten değil, bu ben bir toparlanayım, ben bir ayağa kalkayım. Bak neler yapacağım size. Canlarım benim, canım kardeşlerim. Çok teşekkür ederim. Abi gittik. Dediler ki gaz sıkışması var. Bir de dediler kanda şey var dediler. Enfeksiyon. Bir de dediler akciğerde zatürre başlangıcı. İyi dedik tamam amına koyayım. Ben eve geldim. Tuvalete çıkmaya çalışıyorum, onu yapmaya çalışıyorum. Yok. Ertesi akşam oldu. Ben yine eve geldim. Eve gönderdiler beni. Gerizekalılar tespit koyamıyorlar. Eve geldim. Yok. Sağa dönüyorum olmuyor. Sola dönüyorum olmuyor. Aşağıya gidiyorum olmuyor. Yok. Dedim bu iş dedim böyle olmayacak. Ben dedim gidiyorum. Artık çünkü yani bunu burada söylemek, yani sizi korkutmak istemiyorum. Öksürüyorum. Avcuma kusmuk dolusu kan geliyor. Tuvalete çıkıyorum kan geliyor. Nefes alıyorum. Ağzıma sokuyor. Elimi ağzıma sokuyorum. Kan geliyor ağzımdan. Bildiğin yani belli bir sıkıntı var bende. Abi artık acıya dayanabilecek bir şekilde değilim. Yani yarı baygınım böyle. Beni aldılar. Allah razı olsun AKBS'te Kürşat. Acıbadem'e. Atakent Acıbadem'e. Gittik. İnemiyorum arabadan. Yerlere böyle tükürüyorum. Yerler komple karnavan içinde hani biri bıçaklanır ya. Yerlere tükürüyorum. O şekilde ağzımdan kan çıkıyor. Abi neyse ben tabii hiç böyle emboli olduğumdan, öleceğimden, öleceğim hiç haberim yok benim böyle şeylerden.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Girdik, beni hemen aldılar bir tane böyle özel bir odaya aldılar beni. Ben orada bir 10-15 dakika tek takıldım. Diyorum ki anasını siktim midesi diyorum, ne oldu diyorum acaba diyorum, kanıyor yani sorun ne falan filan. Abi 10 tane doktor böyle toplandı. Ben dedim bu işte dedim bir ibnelik var Çeto. Amına koyayım çünkü 10 tane doktor geldi, bir de o kapı açılıyor kapanıyor böyle bana bakıyorlar ama bana nasıl bakıyorlar biliyor musun? Sanki ben yara yemişim yani. Bana böyle acıyarak bakıyorlar. Ya dedim yine dedim bir şey yoktur diye. Ya dedim ölmeyiz dedim herhalde amına koyayım yani. Tamam dedim bir şey var ama dedim bu dedim öldürecek bir şey değil. Ben Umur'u hayatım boyunca bir kere ağlarken gördüm. O da alası bütün mal varlığına çöktü ya bunun. O zaman. Bir daha hiç görmedim ben Umur'u ağlayarak. Abi içeri Umur girdi. Umur hüngür hüngür ağlıyor.
Oğlum dedim bir şey mi biliyorsun? Yok kanka dedi hiçbir şey bilmiyorum dedi. Sinirlerim bozuldu dedi senin dedi böyle. Dedim bu orospu çocuğu bak dedim sen beni böyle görsen gülersin.
Hala orada yatıyor bana orospu çocuğu diyor bu arada.
Sen dün beni böyle görsen gülersin amına kodumu benim canım benim ayağım kırıldı kahkaha attı bu orospu çocuğu.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ayağım kırık yerde yuvarlanıp kahkaha atıyor amına koyayım. Bak dedim oğlum bir şey varsa bana söyle. Yok dedi kanka ben dedi hiçbir şey dedi, haberim yok. Bunlar biliyor doktor bunlara söylemiş hazırlanın. Her şey olabilir. Kendinizi hazırlayın. Umur'a da gitmiş demiş ki git.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Eşine anlat durumu. Söyle böyle böyle olabilir. Benim hiçbir sikten haberim yok. Ben acıdan kıvranıyorum sadece. Dayı neyse hemşireler memşireler geldi. Benimle sohbet muhabbet. Ivır zıvır. Yat diyorlar ama diyorum yatamıyorum amına koyayım. Yatabilsem zaten yatacağım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ben bir şey söyleyeyim bak hayatımda ben böyle şeylere hastaneye giden bir adam değilim. Benim dedem 87 yaşına kadar yaşadı. 87 yaşına kadar hastaneye gitmedi. 87 yaşında bir kere hastaneye gitti, ertesi gün öldü amına koyayım. Ben hayatta yani öyle hastaneye hastaneye gitmem. Abi bir akciğer filmi geldi ilk önce. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şimdi gülüyoruz tabii de. Sol akciğer yok amına koyayım. Doktor geldi elime <laughs> gösteriyor. Bak diyor bu diyor akciğerin diyor sol akciğerin yok. Ya diyorum manyak mısın sen diyorum amına koyayım. Öyle şey mi olur diyorum insanın diyorum akciğeri olmaz olur mu diyorum. Makine diyorum yanlış çekmiştir diyorum amına koyayım ya. Öyle şey mi olur diyorum amına koyayım. Lan oğlum akciğer yok amına koyayım filmde. Ya diyorum gezecek hali yok, gezmeye gidecek hali yok diyorum, aşağı kayacak hali yok diyorum. Manyak mısın sen diyorum. Olmaz olur.
Çekmedi herhalde bu bozuldu amına koyayım.
Ya ama makine dedim bozuktur. Sen dedi bir dedi gelsene dedi. Seni dedi yatırıp dedi tomografiye almanız lazım dedi. Dedim yatamıyorum. Ben dedi seni dedi yatırırım dedi canını sıkma. Abi neyse beni aldılar tamam mı? Geldi bir taşıdılar beni sedyeyle. Verdiler koldan. İnsan kendini biliyor.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Konuşuyor benimle. Bayılacağım zannediyor birazdan. Hemşireyle bir sohbet muhabbet ediyor. Hemşire de sürekli saate bakıyor. Ya dedi bir şey soracağım dedi. Dedim sor. Sen de dedi bir şey yok mu dedi. Dedim yok vallahi dedim bir şey dedim. Sen nasıl dedi bayılmıyorsun dedi. Ne bileyim dedim ilaç dedim. Dandik ilaç verdiniz herhalde dedim. Oğlum dedi senin dedi bayılman lazım şu an dedi. <laughs> Bunu tartışacağız hemşireyle. Senin dedi şu an dedi baygın olman lazım. Benim dedi aklımla oynama dedi. Numara mı yapıyorsun dedi. Vallahi dedim bir şey yok. Sen de bak böyle yap. Senin de ağzına sıçtım dedi. Sen dedi bekle dedi.
<laughs>
Bak yemin ediyorum arkayı döndü şırınga. Anasının amı gibi bir şırınga.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Çekti onu.
Doldurmuş ağzına kadar.
Dedi abi böyle senin ağzına sıçtım seni.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Adaş bir koydu bana böyle.
Aa dedim ananı sikeyim. Yok dedim bir şey. Hemşire gözlerimin içine bakıyor ama kadın korkuyor böyle. Sen de ne kullanıyorsun diyor bana.
<laughs>
Bana şey, oğlum diyor buraya diyor hapçılar geliyor diyor, kokainmanlar geliyor diyor, nasıl bayılmıyorsun diyor, ne kullanıyorsun sen diyor. Vallahi dedim şu an dedim benim dedim kafam güzel olmaya başladı dedim.
Daha yeni geliyor.
Yanımda da bir tane erkek doktor var, tamam bak şu anı hatırlıyorum sadece. Erkek doktoru sırtından kavradım. Ne verdiniz lan bana? <laughs> Bana sikeyim. Gözler kararmaya başladı. Işıklar var tepemde ananı sikeyim, tamam mı? Doktor diyor ki beni diyor bırak diyor, canımı acıtıyorsun diyor. Ne verdiniz lan dedim amına kodumu bana dedim. Bana dedim ne verdiniz ya? Tak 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 gitti. Abi orası orası yok. Beni tomografiye yatırmışlar, kaldırmışlar, ıvırlar. Ben neler anlatmışım hemşirelere. Ananı sikeyim.
Ben anlatayım orayı abi.
Yo, Allah kayvay utancımdan itin götüne girdim. Anlat.
Şimdi Ataberk abi tomografiden çıkacak. Biz kapıda bekliyoruz. Ben, Umur abi, Akabes, bir de Murat amca geldi. Dördümüz bekliyoruz kapıda. Tam dedik gelecek işte Ataberk abi. Baktım kapı açıldı. Ataberk abi geliyor. Döndü bize baktı. Siz kimsiniz lan amına koyayım? Ne bekliyorsunuz lan burada dedi. Ben şaşırdım. Gülsem mi
Ben de şaşırdım.
Bak
ağlasam mı? Bana bakıyor öyle baygın şekilde.
ben bak samimi söylüyorum. Nasıl bir tane halının üzerindeyiz. Halı nasıl bir halı biliyor musun? Hatırladığım yeri söylüyorum size. Halı böyle babaannelerimizin evinde çok desenli bir halı olur ya böyle. Kırmızı amına kırmızılı siyahlı ama böyle her yeri desen olur.
Evet.
Uzunlamasına. Anasını sikeyim. Başımda bir yanımda Kral Şakir var. Bak göz bilmeyenler için bak Allah kahretmesin.
Ya.
Bak bak. Kral Şakir'i bilmeyenler için göstereyim. Efe Göbek içiyoruz amına koyayım. Kral Şakir.
Köpek.
Bak bu. Bak. Bu var. Şu Fil Necati. Bu da Kral Şakir. Efe Göbek içiyoruz amına kodum 35'lik.
Ya.
Fil Necati içmiyor. Fil Necati'nin elinde. Fil Necati'nin elinde, tamam mı? Orospu çocuğu şeyden almış onu. Belli bir bakkaldan almış beyaz peyniri. Bir tane çarşaf amına kodum böyle kağıt. Onda tuttu, ben buna sövüyorum. Alacağım peynirin amına koyayım diyorum, tamam mı? Peynir kötü çünkü. Oraya hatırlıyorum. Babama sövmüşüm işte. Oralar var amına koyayım. Abi neyse. Ondan sonra ben gözümü böyle tamamen böyle bir uyandım. Yoğun bakımdayım. İlk önce Kürşat'la yengeniz geldi. Sohbet muhabbet. Sonra Kürşat'la yengenizi gönderdiler. Çünkü kimseyi istemiyorlar. Yanımda yoğun bakım olduğu için.
Kimse istemiyorlar ama Ataberk abi şöyle diyor.
Annemle baba...
Kürşat diyor şurada sen kal diyor. Sen oraları hatırlıyor musun abi?
Yok oralarda yok bende.
Sen beni istemişsin. Kimse istemiyor. Sadece Kürşat gelsin demişsin. Ben girdim. Bana diyorsun ki şurada bekle sen yanımda dur oğlum bir yere gitme.
Neyse annem babam geldi.
Yoğun bakımda.
Annem babamı da böyle hayal meyal hatırlıyorum. Abi neyse yoğun bakımda bir sürü hemşire kız var, tamam mı? Tanıdılar işte, kahve kendileri cips yiyordu, bana da cips getirdiler işte, Ataberk severek izliyoruz falan filan. Muhabbet makara dönüyor. Lan ben nereden bileyim ananı sikeyim, beni yoğun bakıma almadan önce benim altımı maltımı zaten üstümde şey hasta önlüğü var. Ben baktım şöyle bir üstüme baktım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hani böyle yoğun bakıma giren hastalarda ya o var dedim üstü. Tamam dedim anasını sikeyim, sıkıntı yok. Kızlarımıza Allah razı olsun. Kızlar kahve getirdiler bana, işte cips yiyorlardı, cips getirdiler. Böyle benim şeyin önünde toplandık, böyle oturduk konuşuyoruz.
Bre amına koyayım yavaş be.
Şimdi ben de ilaçların etkisiyle ilk kez uzanabiliyorum. Hiç uzanamamışım 3 gün boyunca. Hep ayaktaydım. Yatamıyordum. Ayakta uyuyordum ben. Yani sandalyede uyuyordum. Uyuyamıyordum çünkü ağrılardan. Abi ben de ananı sikeyim şimdi ilaçların kafanın da mafanın da etkisiyle böyle dedim ki bir dedim uzanayım dedim şuraya ya dedim amına koyayım. Abi uzandım. Şimdi uzanınca üstüme de çarşafla örtmüşler, tamam mı? Üstümde örtülü. Abi yana bir döndüm amına koyayım. Kızlar başladı gülmeye. Ben de direkt şu kafaya girdim ananı sikeyim dedim. Ben dedim ne komik adamım dedim amına koyayım ya. Lan dedim insan.
<laughs> Uyurken bile.
Lan dedim kim bilir dedim ne makara yaptım dedim amına koyayım. Ben dedim baksana dedim bakışlarımla mimiklerimle dedim güldürüyorum dedim insanları. Demeye kalmadan arkadaş böyle yoğun bakım bir de serin oluyor ya orası.
Evet.
Böyle ben şöyle yatıyorum, tamam mı? Böyle götümün bir ava geldi amına koyayım.
<laughs>
O ne ananı sikeyim diye ben bir döndüm bak. Usta göt. Araba pazarında hani bir araba olur ya böyle herkes başına toplanır amına koyayım. Göt meydanda reis bildiğin ama kabak gibi böyle. Ya yarım varım da değil, göt komple dışarıda amına koyayım. Bildiğin böyle hemen böyle üstümü üstümü örtmeye çalışıyor. Kızlar diyor tamam diyor burada böyle şeyler olur mu olur. Abi neyse akabinde beni aldılar odaya. Odada geçirdik bir 5-6 gün. Şimdi ben şeyden haberim yok. Benim hayatı ben zannediyorum ki ben bitti. Yırttım ben. Benim hayati tehlikem falan yok diyorum amına koyayım. Ben diyorum çıkacağım yayına, kontratı düşünüyorum. Ananı sikeyim diyorum yayınlar kaldı ne bok yiyeceğiz falan filan. Ben bunları düşünüyorum. Abi dördüncü gün doktor da bir doktor var. Nasıl? Aa, çok sinirli. Adam nasıl aşırı sinirli bir kadıncağız böyle ama işinin ehli. Hakikaten doktor böyle. İçeri girdi. Gözün dedi aydın dedi. Ne oldu be dedim hocam. Allah'ın izniyle dedi hayati tehlikeni dedi minimuma indirdik dedi. Ben onu söyleyeyim, ben bir boş bulundum yaşlı başlı kadını. Ah siktir dedim benim dedim hayati tehlikem mi vardı? Kadının yüzüne böyle söylüyor. Kadın dedi niye küfür ediyorsun? <laughs> Abi düşünsene. Şimdi geliyor biri sana diyor ki hayati tehliken yok diyor amına koyayım. Senin aklında hiç öyle bir şey var mı? Kadının suratına direkt böyle aa siktir dedim, benim dedim hayati tehlikem mi vardı dedim. Abi neyse ondan sonra şu an durumu toparlayayım, özet geçeyim. Şu anda arkadaşlar ben akciğerimin yarısı kadar bir kısmı kullanamıyorum. Dolayısıyla sigarayı bıraktım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Sigara artık içmiyorum.
İçmedin değil mi abi hiç dünden beri?
Bir numaralı kankim abone oldu.
İçtim amına koyayım bugün.
Harbi mi?
Kanal çalındı amını sikeyim. Kanal çalındı diye. <laughs> Kanal çalı kanal
Ya bahane. Sen bahane arıyormuşsun abi.
Orospu çocuğu kanal.
Yok yok cidden içmemiş lan. Ben çıktım ya onun yanına.
Lan yemin
Barut gibiydi amına koyayım. Ver bana bir sigara sikeceğim anasını dedi. Öyle işte.
ben kanal çalınana kadar sigara içmiyorum. Ben sigarayı bıraktım. Dünden beri içmiyorum lan ben bu geldiğinden beri. Vallahi bıraktım. Vallahi bıraktım. Lan ne lan bundan büyük bahane mi olur amını sikeyim, kanal çalınmış. Bahane mi? Ulan sanki tırnağım kırıldı diyorum. Kanal çalındı. Kanka nasıl bahane bu abi? Lan kanal anasını sikeyim, kanal çalındı. Hey! Daha ne büyük bir bahane. Aytaç'ın bir nicesini göndermiş, geçmiş olsun kardeşim, Allah seni bize bağışlamış. Oğlum kanal çalındı. Kanal daha ne büyük bir bahane olabilir. Neyse elektronik Ferit sağ olsun yazdı. Vıtıcınımız önerdi. Ben sordum ona hangisini kullandığını. Ferit de bunları kullanıyormuş. Hakikaten zararı mararı sıkıntılı bir şey değil gibi duruyor. Yani zararlıysa da en azından normal sigara de sol akciğerin yarısı yok. Nasıl yok ben de bilmiyorum ama yok amına.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Oğlum filmde çıkmıyor, çok ilginç. Filmde yok, ciğerin yarısı yok. Söndü mü ne oldu amına sikeyim. Selamun aleyküm modlar. Bunlar kim amına koyayım? Nasıl yani? Modlar seni tanıyor canım Aytaç. Yeniler.
Aytaç abim, Öz abim. Nasılsın abim?
<laughs> Bak gördün mü?
<laughs>
Sonuç olarak arkadaşlar hayat bir şekilde devam ediyor. Tehlikem var. Yarın öbür gün her an hastaneye tekrar yatabilirim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bunlar şu anda başımıza gelebilecek şeyler. Belanızı sikerim. Bir gün size böyle açarım story, derim ki arkadaşlar yoğun bakıma kaldırıldım. Bana sakın reis ayak yapma falan demeyin.
Bre amına koyayım yavaş be.
Şu anda bu ciddi bir durum. Beni şu anda her an, yani şu an yayındayken bile bir 3-4 ay sıkıntı yaşayacağız.
Bir numaralı kankim abone oldu.
3-4 ay her an risk altındayım. 3-4 ay her an ölebilirim.
Ne 3-4 ay 6 ay amına koyayım.
3-4 ay amına koyayım, ben de bunu anlamıyorum.
Bayağı.
Sikerim belanı.
İbrahim Tatlıses kafasından mermi yedi amına koyayım. Adam 2 ay sonra konser verdi. Benim bir akciğerim nasıl 6 ay amına koyayım ya.
6 6.
Arkadaşlar dediğim gibi her
Bir numaralı kankim abone oldu.
an patlayabiliriz. Her an şey olabilir. Benim ama bir kendime bir sözüm var. Ben çocuğumu görmeden gitmeyeceğim.
Çocuğumu göreceğim. Ondan sonra ne oluyorsa olsun. Tabii ki dikkat edeceğim. Ama kendime bir söz verdim. 6 ay bir hayati riskim devam edecek benim. Kendime bir sözüm var. Tabii ki Mevlam bilir. Ama ben çocuğumu görmeden gitmeyi düşünmüyorum. Bir göreyim, sonrasına bakarız.
Hiç bari evliliğini görmeden gitmeyeceğim de amına koyayım.
Nasıl evliliğini?
Uzat süreyi, uzat biraz amına koyayım.
Aynen, süreyi uzat amına
Süreyi uzat amına koyayım.
O
20 yıl daha yaz.
Torun görene kadar.
Ya inşallah kazık çakarım anasını sikeyim. Ben de ölme taraftarı değilim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bak bunu dün de söyledim. Hayatımızda hepimiz ölmekten korkarız değil mi? Yani şu an mesela ölüm korkusu denilen bir şey vardır. Şu an mesela beni izleyen herhangi bir burada 10 binden fazla insansınız. Deseler ki yarın öleceksiniz, bir korkudur bu. Öyle olmuyor. Ben de tırsarım ölmekten. Nasıl oluyor biliyor musun? Bu Rabbimin verdiği bir, hani ben her zaman şunu sorardım. Hani var kanser hastalarımız var, işte ömrü biçilen insanlar var bu hayatta, işte şu kadar ömrü kaldı, bu kadar ömrü kaldı. Şöyle bir olay oluyor dostlar. Hazır oluyorsunuz. Mesela ben ölmekten çok korkarım normalde. O çıktı benden. Hani olursa da olura geliyor. Anlatabildim mi? Yani kabullenmek değil ama bu. Yani Rabbim herhalde kendini hazır mı ettiriyor sana? Nedir bilmiyorum tam olarak. Ama olursa da olur diyorsun. Ölümden korkacaksın ha ama ahireti kulu. Oğlum konu çok başka amına koyayım. Onu anlatmıyorum sana. Ben başka bir şey anlatıyorum ya. İçme şu kodumun şeyini. Oğlum bu zararsız lan, zararsız. Hoca bile dedi buna dedi başlarsan dedi buna dedi şey yapar. Saman gibi yarak gibi bir şey bu. Biz hazır değiliz sensiz diye. Öyle şey mi olur amına koyayım ya? Yani Allah'a şirk koşmak sizinki dostlar. Allah canımızı alacaksa alacak. Yani puf puf mu? Ya Umur götüne girsin bu Dyson. Amına koyduğumun iplesi. Al. Amına koydum.
Dyson'ımız nasıl ama arkada?
Para böyle yenir avradını sikti. Ha para böyle yenir avradını sikti.
Dyson'ımız mı?
Dyson'ımız.
Bir Sara.
Evladım. Az önce taşıdım onu.
o ne abi?
Az önce taşıdım kardeşimi.
Para böyle yenir avradını siktim.
Yayın odasına.
Al para böyle yenir avradını siktim ha.
Abi o nedir? Abi o ne işe yarıyor?
Sana içeride zehirli gaz var abi.
Sen Umut senin var ya kafanı kırarım. Onun bir adı var piç.
Ne abi?
Dyson o. Dyson.
Ne sike yaradığını hiçbir fikrim yok. Ne? Of,
Oğlum sen manyak mısın? Ben Hilal'e bugün sordum. Ben nasıl uyandın? Sabah inanılmaz uyandım dedi Hilal.
Abi o hem klima hem de havayı temizliyor.
Vallahi ben de
Verme, yanlış bilgi vermeyin ya.
Sabah ben de çok güzel.
Havayı da soğutuyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sabah ben de çok güzel uyandım.
Evet.
Allah çarpsın. Evet haklısın.
O derece.
Sabah, oğlum mükemmel uyandım. Kırıp anasını sikeyim. Bir uyandım böyle. Dyson çalışıyordu odada.
Abi psikolojik.
Oğlum yok, yok.
Uyanmak bile parayla amına koyayım ya.
Ondan sonra telefondan böyle garanti kartıma girdim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
11 bin lirayı bir gördüm. Ananı sikeyim ben de mükemmel uyandım.
11, 11 500.
Ben de mükemmel uyandım. Sabah böyle 11 bin lirayı bir gördüm. Dedim bunun temizleyiciye havaya ayrı sikeyim. Lan Rabbim vermiş mis gibi hava, pırıl pırıl hava dedim. Buna dedim ne gerek var dedim amına koyayım. 11.500 lira.
Hayda.
11.500 lira amına koyayım ben 11.500 liraya hastanede amına koyayım oksijen tüpü çekiyordum chat. Bildiğin tüp tüp. Bu arada siz asıl mevzuyu bilmiyorsunuz.
Ne abi?
Ne oldu abi?
Şimdi tabii bu hastane Acıbadem özel oda özel oda.
Hayda.
Şimdi buraya böyle anlatınca güzel.
Abi
Hacı iyi ki varsın Hacı Badem.
Böyle iyi baktılar bana.
Abi donetleri okur musun?
İyi ki varsın Hacı Badem.
Donate'lere bak. Ogi geçmiş olsun Öz abim. Rabbim beterinden saklasın demiş. Çok teşekkür ederim. Aytacım bir ninja cini daha göndermiş. Selamun aleyküm chat demiş. Aytacımıza buradan aleyküm selam. Kurban olurum. Adam 3 senedir bu kanalı destekliyor amına koyayım. Ömer Faruk Sarı çok geçmiş olsun, sağlığına kavuşman dileğiyle demiş. Bedri Bey bugün doğum günüm kutlarsam sevinirim, bizi bırakma. Bedricim bırakmamaya çalışacağım. Allah götürmedikçe.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Doğum günün kutlu olsun canım kardeşim. Abi şimdi hastane varsa her şey çok güzel tabii. Bir sıkıntı yok.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Şimdi bir de bunun şey, şimdi benim aklıma şey denk geldi böyle.
Kardeşim sars beni parçala amına koyayım.
Aytacımdan bir ninjet nerede kalmıştı? Kral geri döndü.
Öz abim, Aytaç abim. Hoş geldin abim. Hoş geldin abim.
Kral, Aytaç ninjetleriyle meşhurdur kardeşim.
Kral abim.
Çok teşekkür ederim. Vallahi çok sağ ol. Özlemişiz ninjetin sesini. Aytaç'ın yokluğunda ninjet gelmiyor amına koyayım. Arkadaşlar Dyson'ın parası çıktı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Dyson'ın parasının çıkması için E5'te götümü siktirmem lazım benim. <laughs> O anca öyle çıkar. Thompson Walker'dan 50 kişiye aylık abonelik. Çok teşekkürler Thompson Walker. İyi ki varsınız canım dostlarım benim. Abi şimdi işin bir de ekonomi boyutu var. Şimdi yattık kalktık, bana 3. gün şu denk geldi. Şöyle bir oturuyoruz, daha hastanedeyiz. Artık yavaş yavaş toparlanmaya başladım. Dedim ki vay dedim ananı sikeyim dedim.
Bre amına koyayım yavaş be.
Şükür kavuşturana hoş geldin kral demiş Thompson Walker. Çok teşekkürler.
Bir ninja şimdi daha. Abi toparlandık böyle hastane artık kendime gelmişim yavaş yavaş. Tamam mı şetim? Sağıma soluma baktım. Vay dedim ananı sikeyim dedim. Adamların dedim yaptığı dedim hastaneye bak plazmalar. Böyle bir manzara var. Benim Skyland'deki manzara var ya kafa tutar. Öyle bir manzara.
Onun köprüsüz hali gibi ya.
Ya onun yani ışıl ışıl deniz ayağının altında. Ay dedim ananı sikeyim dedim abi. Oğlum bir şeyi var. Tuvaleti var benim odanın. Orospu çocuğuyum en kral 5 yıldızlı otelin tuvaletinin amına koyayım.
<laughs>
Benim yayın odasının 3 katı tuvalet var sadece amına koyayım. Hesabını yap duşu muşu böyle falan.
Bre amına koyayım yavaş be.
İrfan hocamdan bir ninja jini daha. Herkese iyi geceler, bol eğlenceli yayınlar. Geçmiş olsun Ataberk'cim, seni gülerken görmek çok güzel. Teşekkür ederim hocam. Uçurumun kenarında bile olsak hayata ipnelik olsun diye gülümseyeceğiz. Ki zaten şu an uçurumun kenarındayız. Arkadan itmezse de amına koyayım hayat gene. Teşekkür ederim İrfan hocam. Abi bunları falan düşünüyorum. Kürşat'a diyorum ki ananı sikeyim diyorum. Baksana diyorum arıyorsun baba. Ne istersen 5 dakika sonra odana geliyor ama. Yani o kadar lüks ki.
Otel mi be?
O kadar lüks ki her şey.
Otelde o kadar hızlı gelmiyor lan.
Lan otelde böyle bir hizmet yok.
<laughs>
Rixos'a git böyle bir hizmet yok amına koyayım. Sabah kahvaltı geliyor. Gözlemeler işte böyle patatesli gözlemeler falan filan. Kaşarlı menemenler falan. Bunlar böyle düşünürken tınk etti böyle. Ananı sikeyim dedim. Burayı dedim biz dedim böyle ödeyeceğiz. Bir de dedim buranın dedim parası var dedim. Aa dedim yara yedik. Abi sonra laf arasında böyle yengeniz konuşurken dedim ki ya dedim Hilal dedim biz dedim geldik buraya dedim kaldık. <laughs> Sağ olsun bu insanlar hani bizi iyi etti. Dedim fiyatlardan haberin var mı? Yengeniz demez mi gece o sadece oda fiyatı. Odanın fiyatı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Has.
Günlük 4500 lira dedi, ben yine komaya amına koyayım. <laughs>
Adam başa sardı adam amına koyayım.
Dedim çabuk dedim serum getir.
Ağrıları attı amına koyayım.
Bayıltın beni.
Serum getirin dedim ananı sikeyim kötü oluyorum. Neyse baba şimdi ilaçlar milaçlar amına koyayım böyle şey yapamıyoruz. Hesap kitap yapmaya çalışıyorum tutmuyor amına koyayım.
4 milyar ne abi ya o da.
4,5.
4,5 amcık.
Hayda.
Neyse ben şeydeyim tamam mı? Ben, lan, nasıl ödeyeceğiz diyorum amına koyayım bu kadar parayı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
İşte insanın bazen sevilmek, insanların hayatında yer edinmek o kadar güzel bir şey ki. Bunu anlıyorsun. Gerçekten sevilmek çok ayrı bir şey. Hastaneden çıkacağız. Ben götüm götüm terliyorum. Mide kanaması geçireceğim bu sefer kalp krizi geçireceğim.
<laughs>
Ananı sikeyim unuttum emboliyi artık şeydi, kalbim titriyor böyle yerinden çıkacak. Geldik hesabı ödemeye. Ben kartlarıma martlarıma bakıyorum o kadar para var mı yok mu? Benim kafamda var çünkü 50 bin 60 bin şey gelecek.
İşte oda numarası tık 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 giriliyor. Orada ama ona süre nasıl yavaşladı biliyor musun? Böyle milim milim gidiyor saniye. Allah'ım diyorum ne olur söylemesin diyorum fiyatı ya. Girdi oda numarasını falan sizin dedi ödenmiş dedi.
Ay.
Hiç sikimde olmadı. Kim ödedi? Ne oldu? Ne ödedi? Amına koyayım. Tekerlekli sandalyedeyim.
Kanka bugünler için varız yani. Hiç sıkıntı yok ya.
Tekerlekli sandalyedeyim amına koyayım.
Ya amına
Bak tekerlekli sandalyedeyim ya. Tamam dedim amına koyayım. Başladım tık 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 itmeye.
<laughs> Kaç ama.
Metin abi
Hayda.
geliyor.
Aa.
Ne var ne yok. Her şeyi ödüyor. Çıkıyor. Ölümden döndüğüm için kurban kestiriyor. Kurbanın fotoğrafını atıyor. Videosunu atıyor bana.
Kral.
Kral adam ya.
Valla kral hareket.
Helal olsun.
Bir de üstüne kurban kestiriyor. Saat kurbanı.
Metlove işte ya.
Metlove abim ya.
Metlove. İyi ki varsın Metlove.
Vallahi kral adam.
İnsanın öz abisi bunu kardeşine yapmaz ha.
Yapmaz kimse kimseye yapmaz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Evet.
Total ödediği para da 30 bin lira.
Of.
Aynen.
Az bir para da değil yani.
Tamam abi önümüzdeki ay maaştan kesinti işte.
Ya cay cay konuşma.
Aa, vallahi bilmediğiniz şeyler de var ya. Yani açıklanır. Üzücü haberler alacağız bu aralar.
Nasıl yani?
Alacağız. Üzüntülü haberler alacağız.
Tamam bu yayın yeterince üzüldük bence.
O konularda da üzüntülü haberlerimiz olacak gibi duruyor.
Bre amına koyayım yavaş be.
Allah beterinden korusun abim. Sağ ol Derya'cığım. Teşekkür ederim. Met hoş geldin reis.
Nasıl ya?
Geçmiş olsun seviliyorsun demiş. Teşekkürler. Alevi Genç'ten bir ninja jeni daha. Metin abi adamdır. Aynen öyle. Aynen öyle. Bakacağız. O, ana anlatamam. Onu gereken merciler gerekli açıklamaları yapar herhalde diye tahmin ediyorum. Yani net bir şey ben de bilmiyorum şu anda. O yüzden konuşamam. Bakacağız, bekleyip göreceğiz. Ya ne oldusu? Amına kodum anlatabilsem anlatırım işte yani. Benim de tam şeyim yok. Bilmiyorum. Yok sağlığımla alakalı değil.
Hayırlısı olsun be abi.
Yok sağlığımla alakalı değil.
Ben tahmin ediyorum.
Ama her şeyin başı sağlık abi, yanlış mıyım?
Yani öyle tabii de bu konunun... Ya kendimi ipne gibi hissediyorum.
<laughs>
Yani bana elektronik sigara içiren bu hayat. Ya hayır uzanıyorum şimdi yarın öbür gün. Gideceğiz bir meyhaneye.
Ya.
Yani benim gittiğim meyhaneler 10 senedir aynı meyhanelere giderim ben. Ve gittiğim meyhanelerde de bir duruşum bir şeklim vardır. Tanınırım yani şey yapılırım. Hürmet edilir. Tanınırım yani gittiğim meyhanelerde. Ben gittiğim meyhanede bunu böyle çıkartıp bana yakarsan bak yemin ediyorum beni meyhanenin tuvaletinde sikerler ya.
<laughs> Sen ince sigara içmiyordun bir daha abi gay sigarası diye.
DLive kapanmıyor. Ne? Kim ince sigara içiyor?
Sen bize diyordun ya ince içiyorum diye gay sigarası içiyordun diyordun abi.
İçmiyordun abi, içmiyordun. İçiyordun demedi.
Kardeşim ben öyle hayatta cinsiyetçi şakalar yapmam.
Yapmaz.
DLive kapanmıyor. Yok arkadaşlar öyle şeyler yok. Yok DLive kapanmıyor.